Bizi bile mi konuşun, bizi bile? Bizi bile mi konuş lan? Hainler! Kahpeler! Bizi bile konuşun lan! Vatan hainleri! Bizi bile konuşun lan! Beni bile konuş lan! Ben sana kurban olayım! Hain! Kahpe! Beni bile konuş lan! Oraya dört tane adamı toplayıp konuşma! Allahsız kitapsız!
Gel, sakin olun. Sakin olun.
Şerefsiz!
Tamam.
Gel de beni bile konuş lan!
Normal tepkisini yapıyor. Bunda bir şey yok ya.
Akıllı herif, ben anlatayım sana! Ben Sünniyim!
Normal vatandaş tepkisini yapıyor.
Benim Alevi!
Bir şey yok bunda.
İki tane gelirim Kürt! Damadım Çerkez! Allahsız! Gel anasını ben sana anlatayım gel! Kitapsız!
Bırak bırak, normal tepkisini yapıyor. Bir şey yok ya.
Gelsin açığını bana anlatsın bana!
Normal
Satırı basın! Ben ona açığımı anlatayım ben ona!
Satırı basın, satırı basın. Bundan daha normal bir şey yok.
Satırı basın!
Normal tepkisini veriyor.
Gelsin de açığımı ben anlatayım ben sana!
Kim anlatıyor ya? Vatandaş burada, gelsin vatandaş anlatsın yani.
Sana bu tokadı daha götüreyim dal!
Gelsin vatandaş anlatsın.
Allahsız hainler! PKK!
Köpekler. Satılmış köpekler bunlar, satılmış köpek.
PKK'nın pisliği! Gel de bana anlat lan bana!
Polis ordusunu buraya çağıracağım.
Bana anlat lan!
Polis haklarını ver, polis haklarını. Eşşoğlu eşekler. Polis haklarını önce bir verin.
Bana anlat lan!
Polise sığınmayın köpekler.
Akıl yapının kafirler!
Ben de bu ülke için iki kere kurşun yedim. Ben de özel harekat polisiyim. Aldığım maaş 1000 lira. Gözünüze dizinize dursun sizin. Hakkım haram değil, zıkkım olsun size.
Lafından nereye gitti ya? Şunlara ağlıyor Allah!
Şerefsizler.
Böyle devlet mi olur, böyle vatan mı olur lan? Ağlıyor akil adamları. Baban, birisi bilmem ne.
Beyler, amaç burada bağırmak çağırmak değil. Bizim derdimiz burada bunların inançla ilgili, düşünceyle ilgili, milletle ilgili yapmış olduğu tepkiler, tamam mı? Bu insanları,
Ne inancı, satılmış adamın inancı mı olur ya?
bunların hayasızlıkları, bunların utanmazlıklarına bir tepkidir. Yoksa derdimiz olay çıkartmak, kavga çıkartmak veya bir şey yapmak değil. Bunlar kişiliksiz insanlar. Bunlar edepsiz insanlar. Ayıptır yani.
Haçlı ordusunun uşakları onlar.
Ve Peygamber Efendimizin döneminde
Öncü kuvvetleri. Haçlı ordusunun öncü kuvvetleri.
PKK'nın pijleri, PKK'nın.
ölen insan sayısı 22 yılda 192 tane.
Apamı sikti ananızı lan sizin. Orospu çocukları.
Bunlar 30 bin tane bağırma.
Bu kadar mı olur lan bu? Bu kadar mı olur?
Yani 22 yıllık Peygamber Efendimizin döneminde 3 tane savaş olmuş, ölen insan sayısı 192. Bunların döneminde 30 bin tane insan ölmüş, insan haklarından bahsediyorlar. 30 bin tane insanın öldüğü yerde hangi insan hakkından bahsediyorlar? Baksınlar bir incelesinler, dindarlıktan bahseden insanlar. Peygamber Efendimizin hayatına baksınlar. 192 tane, 3 tane büyük savaşta ölen insan sayısı.
%20 ve %22, %200'lü fuarda bildirimde bulunması.
Baba, izlemeye de mi gidemiyoruz ya? Hayır.
Dinlemeye gidemiyoruz buraya.
Sakin ol, sakin, sakin.
Niye gidiyorsun? Biz niye dinliyoruz?
Sakin ol.